Yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Bu atasözü bize şunu öğretir. Kadının söz konusu olduğu yerde saygı esastır, gerisi ayrıntıdır. Çünkü kadın hayatın kurucu ilkesidir ve bu ilkenin bilinçle bir araya geldiği yer evlilik müessesesidir. Bu nedenle evlilik yalnızca bir birliktelik değil, kutsallık taşıyan bir sorumluluktur. Evet, son zamanlarda savaşların dışında en fazla duyduğumuz konuların başında boşanmalar, kadın cinayetleri ve toplumun sürüklendiği sosyal bunalım gelmektedir. Çok zorlu bir süreçte boşandım ve tüm bu süre zarfında boşanma nedenlerinin neredeyse tamamını yaşadık. Tüm evli çiftlerin karşılaştığı sorunları defalarca tartıştık. Kimi zaman kavga ettik ve sonunda kazasız belasız konuşarak evlilik ahdimizi en makul çözümle sonlandırdık. Bugün ise aynı evde, aynı mahallede iki yoldaş, çocuklarından sorumlu iki ebeveyn, iki özgür arkadaş ve en önemlisi iki sırdaş gibi yaşıyoruz. Ne demiştik? Kadının tercihi söz konusuysa erkek olarak buna saygı duymak erdemliktir. Evliliğin temennisi bir ömür boyu mutlu bir şekilde sürmesidir. Fakat buna dair bir yol ve sabır yoksa en makul haliyle ayrılık olur. Ve bu saatten sonra kişi arkadaşın veya yoldaşın olarak kalabilir. Ama kesinlikle kimse kimsenin malı olamaz. Bunu önce anlamamız gerekiyor. İşte bu yüzden bu çok özel bölümü genelde tüm kadınlara, özelde Zaza kadınlarına ithafen hazırladım. Genelde insanlar beni dil bilimiyle tanır. Ancak sosyoloji, psikoloji ve bu terimlerin son eki olan loji yani logos ile kendime özgü bir öğrenme ve gelişim yöntemi sayesinde akademinin sınırlarıyla çevrili alanların ötesinde çok daha kapsamlı ve derin bir düşünsel evrenin varlığını fark ettim. Bu fark ediş yalnızca teorik bir kavrayış değil, yaşanan, sınanan ve dönüştüren bir süreçtir. Bugün hala o alanın içinde düşünüyor, üretiyor ve deneyimliyorum. Tanımayanlar için ben Metin Tunç, poliglot, yazar, tarih ve toplum araştırmacısıyım. Bugün dile getirdiğim birçok konu klasik Batı biliminin sınırlarını zorlamaktadır. Bugün anlaşılması güç olan düşüncelerimin başka bir zaman diliminde anlaşılacağına inanıyorum. Onun için yazıyorum, onun için kaydediyorum. Elbette bu çok kolay olmadı. İnsanüstü bir çaba, büyük bir sabır ve bunu algılayabilecek bir akıl gerekiyordu. Çok şükür bunları oluşturacak enerjiye sahiptim. Bir taraftan bitmekte olan evliliğime, törelerin, geleneklerin ve köleci kapitalist anlayışın dışında sadece bana özgü, bizim iç dünyamızla şekillenen bir ilişki modeli, diğer taraftan dünyanın tarihini değiştirebilecek yeni bir bakış açısıydı bu. Evet, öncelikle boşanmalar ve ona paralel olarak artan kadın cinayetleri ile katil erkeğin sistem tarafından sürekli affedilmesi gerçeğine baktığımızda şunu net biçimde görüyoruz. Sistem kendisine benzeyen bir erkek tipi ve ona biat eden bir kadın tipi dayatmaktadır topluma.
Elbette bu sisteme karşı genel anlamda direnmek esastır. Ancak bundan da önce akıllı olmak gerekir. Ve önceliğimiz kendi iç dünyamız olmalıdır. Yani kapitalist erkek egemen sisteme karşı kadına saygılı bir erkek olmanın ve bilinçli bir kadın olmanın ilk adımı kendi evinde eşiyle birlikte bir devrim yapmaktır. Kendi sistemini oluşturabilmelidir. Evlilikte ve sonrasında medeni insan olmak esastır. Sistemin bizden istediklerini yerine getirmek değil, onun dayatmalarına insanüstü bir iradeyle kendi kader arkadaşıyla buna cevap verebilmektir. Burada en büyük görev erkeğe düşmektedir. Çünkü erkek eğitilmesi en zor varlıklardan biridir. Dolayısıyla içimizdeki erkeği eğitmenin yolu kadının ne kadar dokunulmaz, ne kadar kutsal ve ne kadar hayati bir değere sahip olduğunu idrak etmekten ve ona gerçek anlamda değer vermekten geçer. Ben gündüz vakti elimde fenerle erkeğin kadına saygılısını, kadının ise akıllısını arıyorum. Bakın, sadece 2024 yılında ülkemizde boşanmaların ve kadın cinayetlerinin geldiği nokta istatistiksel olarak şöyle. 2024 yılında yaklaşık 187 bin çift boşanmıştır. Boşanmalar çoğunlukla evliliğin ilk 5 yılında gerçekleşmiştir. Yani genç yaşta yapılan evliliklerde boşanma oranı daha yüksektir. Boşanma davalarının %71'i kadınlar tarafından açılmaktadır. Başlıca nedenleri ise bilinen klasik sebeplerdir. Geçimsizlik, ilgisizlik, hakaret, sadakatsizlik ve eşe yönelik şiddet. Kadın ölümleri kayda geçen 2024 yılında 394 kadın öldürülmüş, 259 kadın ise şüpheli şekilde ölü bulunmuştur. Bu kadınların yaklaşık üçte biri boşanmak istemeleri ya da barışmayı reddetmeleri nedeniyle hedef alınmıştır. Onur, şeref adı altında işlenen nefret ve şiddet cinayetleri, kıskançlık ve partner üzerinde kontrol kurma eğilimi, koruma kararlarının uygulanmaması ya da yetersiz kalması, son yıllarda ise on binlerce kadının şiddet başvurusu yapmış olması tablonun ne kadar ağırlaştığını açıkça göstermektedir. Bu rakamların sürekli artması bize şunu açıkça gösteriyor. Küresel ölçekte kapitalist sistem, yerel ölçekte ise onun uzantısı haline gelmiş hükümetler bu düzenin sürmesi için çalışıyor. Kimi zaman da bu sayıların artmasına deyim yerindeyse bilerek ya da isteyerek zemin hazırlıyor. İşte tam bu noktada insanın özü devreye giriyor. Artık soru şudur. Ben bu sistemin bir taşıyıcısı mıyım? Yoksa sistemin dışında kalarak kendi küçük dünyamı cennete çevirebilir miyim? Bu soru insanın kaderini belirleyen sorudur. Çünkü sistem insanı tüketerek ayakta durur, insan ise ancak bilincini koruyarak özgür kalabilir. İşte beni bu köklü arayışlara iten şey, toplumun karşı karşıya kaldığı psikolojik çıkmazlara ve derin sorunlara en mantıklı çıkış yolunu bulma isteğidir. Benim öğretmenim teoriler değil, yaşadığım deneyimler oldu. Human'ın bana öğrenmeyi mümkün kıldığı karşılaştırmalar, kırılmalar ve yüzleşmeler oldu.
Şimdi ise bu deneyimlerin sorun yaşayan çiftlere, öncelikle psikolojik destek arayan kadınlara ve genel anlamda çıkmazlarda tıkanıp kalmış bireylere bir nebze de olsa derman olmasını diliyorum. Yıllar önce eski eşimden ilk kez "Ben senden boşanmak istiyorum" cümlesini duyduğum an, tam da orada kadın üzerinde hissettiğim o feodal erkeklik tarafından bana yüklenmiş tüm o sahte sorumlulukların ağırlığıyla yere çöktüm. Evet, evlilik süresince yaptığımız hatalar vardı. Buna eşlik eden karşılıklı suçlayıcı tutumlar da. Ancak "senden ayrılmak istiyorum" metin çığlıkları beni hem delirtiyor hem de içimdeki feodal erkeği bütün çıplaklığıyla ortaya çıkarıyordu. Oyuncakları elinden alınmış kıskanç bir çocuğun öfkesiyle yoğruluyordum. Sonrası herkesin bildiği tantana. Ardı arkası kesilmeyen eski defterler, karşılıklı haklı çıkma çabaları derken üstüne bir de pandemi geldi. Pandemi bu acımasız ve karanlık dönemin, yani tüm bir kaosun adeta tuzu biberi oldu. Tam da bu süreçte dil dünyasının sarhoşluğu içinde yepyeni şeylerle karşılaşıyordum. Bir taraftan hayatımın en sağlam direği olan eşim beni terk ediyor, benden uzaklaşıyor, hatta nefretle kopuyordu. Diğer tarafta ise bilime ışık tutabilecek bir araştırmanın en ince, en hassas aşamasındaydım. Karşımdaki kişinin beni anlaması mümkün değildi. Bunu anlatacak bir yöntem dahi yoktu. Çıldırmak üzereydim. Heyecanımı paylaşacak hiç kimsem yoktu. Düşündükçe beynimdeki elektronların büyük çarpışmasını hissediyor, bu olağanüstü bilgi akışına henüz hazır olmadığımı düşünüyordum. Ve sonra ayrılık vakti geldi çattı. En çaresiz olduğumuz anda gökten düşen bir mucize gibi bir ilham geldi. Tüm dertlerimizin dermanının yine bizim içimizde, bizim aklımızda ve bizim devrimci duruşumuzda saklı olduğunu fark ettik. Belki de dünyada eşi benzeri görülmemiş bir zihinsel devrim yaşayarak kendimiz ve çocuklarımız için en doğru yolu bulduk. Kapitalizmin köle pazarında birbirimizi tüketmek yerine sadece yataklarımızı ayırarak yoldaşlık ilkesiyle evlilik öncesi arkadaşlık modeline geçerek sırt sırta verip hem ayakta kaldık hem de bugün hala süren bu yoldaşlık modelinin ne kadar mümkün olduğunu gösterdik. Ve şimdi de her bir aile ferdinin mutlu yaşaması için sorumluluklarımız eşit, tercihlerimizde özgürlüğümüz eşit. Çünkü biz insanız, varlığımız eşittir. Boşanma sürecinde çocuklarımızın yaşadığı travmayı bu yeni model yoldaşlık ilişkisiyle kısa sürede aştılar. Ama bana bugün tekrar o günlere dönsen ne yapardın diye sorarsanız, yemin ederim Himalaya dağlarına gider, Budist maestrolar gibi meditasyona sığınmayı tercih ederdim. En azından nefretin boğucu atmosferi yerine doğanın renkleri, sesi ve güzelliğiyle bütünleşirdim.
Evet, aslında biz bu yoldaşlık sistemini oluştururken birkaç temel başlığı esas aldık. Bunlardan ilki, önceliğimiz çocuklarımızın ne anneden ne babadan ayrı kalmaması, içinde bulunduğumuz evin tamamen çocuklarımızın olduğu varsayımı ve bizlerin yegane görevi de onların yanında olduğumuzu hissettirmemiz ve birer koruyucu olarak yanlarında olmamızdı. Ve diğer bazı özel başlıklar. Bu temel başlıklar aramızdaki bağı oluşturan evlilikle doğmuş enerjiyi silmedi, onu dönüştürdü. Evliliğin yerine yoldaşlık, kuzenlik ve arkadaşlık enerjisini koyarak yeni bir bağ yarattı ve bu bağı her geçen gün daha da güçlendirdi. Aradan geçen 5 yılın sonunda geldiğimiz nokta ise şudur. Dünyanın en zengin insanının bile kıskanabileceği bir huzur, çocuklarla birlikte kurduğumuz bu yoldaşlık enerjisini anlatmaya gerçekten kelimeler yetmez. Huma nazardan saklasın demekten başka bir ifade bulamıyorum. İşte bu yüzden şunu açıkça söylüyorum. Hiç kimse size sizden daha yakın değildir. Hiçbir dış yöntem, ister psikolog olsun, ister anne babanız, sizin için en doğru yolu sizden daha iyi hiç kimse bilemez. Oysa çoğu zaman kendi elinizde olan anahtarı yanlış kapılara zorla uydurmak için hem enerjinizi, düşünsel, ruhsal, bedensel hem de paranızı tüketiyorsunuz. Bugüne kadar beni dil bilimi çalışmalarımla tanıyan çevreme ve bundan sonra karşılaşacağım insanlara şunu özellikle belirtmek isterim. Beni dil bilimde bir keşfe götüren etken, dünya hayatında da bir felsefe geliştirmemi zorunlu kıldı. Bu nedenle hayatım boyunca coğrafi, mesleki ve akademik alanlarda karşılaştığım ve merak ettiğim tüm şartların ve soruların kaynağına büyük bir cesaretle daldım. Huma'nın verdiği aklımla şuna inanıyorum. Hiçbir insani güç insan aklından daha üstün değildir. Bu inançla bilimin dahi henüz sınırlarına dokunmadığı birçok meseleyi ortaya koydum, paylaştım ve keşfetmeye devam ediyorum. İşte tam bu noktada sahip olduğum bilgi ve tecrübelerin birçok insani kaygıyı, endişeyi, karamsarlığı ve çaresizliği çözebilecek bir olgunluğa ulaştığını söyleyebilirim. Hayatta yalnızca ölüme çare yoktur. Bunun dışında kalan her mesele doğru yöntemle köklü ve herkes için en uygun biçimde çözülebilir. Bu bilinçle hayatınıza, aldığınız kararlara ve zihninizi meşgul eden tüm sorulara dair en kısa sürede ve en sağlıklı yollarla çözüm bulabilmeniz için size bir terapist, bir danışman olarak yardımcı olmaya hazır olduğumu ifade etmek isterim. Son olarak evlenmek üzere olan, özelde Zaza kadınlarına, genelde ise tüm kadınlara şunu özellikle belirtmek istiyorum. Evlilik son derece kutsal bir müessesedir. Bu kapıdan herkes geçebilir ancak bu müesseseyi ayakta tutanlar en çok sabredenlerdir. Evlilikle kurulan bu kutsal yapı toplumun bel kemiğini oluşturur. Temiz ahlaklı bir aile, temiz bir toplumun temelidir. Batı'nın ahlaksızlık üzerine inşa edilmiş kapitalist sisteminin bir kurbanı olmayın. Yanınızda olan insanlarla paylaşmayı öğrenin. Gözü dışarıda olan ister kadın olsun ister erkek olsun bu kutsal müesseseyi koruyamaz. Kapitalizmin sunduğu sahte zevklerin içinde boğularak hem kendini hem de kurduğu yapıyı tüketir.
Batı dünyasında sıkça gözlemlediğim şey şudur. Bireysel özgürlük adı altında ahlaki düzenden kopmuş bir anlayış cinselliği ucuzlatırken kutsal evlilik müessesesini de tarihe gömmeye çalışmaktadır. İşte bu yüzden diyorum ki kapitalizmin göz kamaştıran ama içi boş duygu ve haz dünyasında boğulmayın. Evlilik gibi hayati bir konuyu ciddiyetle ele alın ve seçiminizi bu bilinçle yapın. Evleneceğiniz partnerle yapılacak bir ön anlaşma hayat kurtarıcı olabilir. Örneğin partneriniz sizi çok sevdiğini söyleyip evlilik teklif ettiğinde hemen evet demeden önce bir şart koyun. Allah göstermesin, olası bir ayrılık durumunda yeniden arkadaş kalabileceğine, insani bağları koruyabileceğine dair bir söz veriyorsa işte o zaman bu evliliği düşünün. Erkeklerin düşünmesini istediğim şey ise evlilik boyunca kadının kutsal ve nazik bir varlık olduğunu asla unutmayın. Eş kelimesinin kendisi bile bize eşlerin birbiriyle eşit olduğunu anlatır. Ayrıca kadın hanımefendidir. Hanımefendi kelimesindeki han ev anlamına gelir. Yani kadın sadece eş değildir, aynı zamanda evin kendisidir. Evlilik insanın yalnızlıktan vazgeçmesi değil, sorumluluğu bilinçle üstlenmesidir. Bu yüzden kutsaldır. Kutsal olan ise hafif taşınmaz, özensiz düşünülmez, gelişi güzel yaşanmaz. Onu nasıl kurarsanız hayat da size öyle cevap verir. İnsanın kendine gösterdiği özen, başkasına gösterebileceği saygının sınırıdır. Kendi iç düzenini kuramayan ortak bir düzeni de ayakta tutamaz. İşte bu yüzden hem kendinize hem çevrenize iyi bakın. Çünkü insan koruduğu kadar insandır. Huma sizi korusun, sağlıcakla kalın.